St. Louis Fed Başkanı James Bullard, ikinci çeyrekte ABD işsizliğinin %30'u görebileceği ve söz konusu 3 aylık dönemde gayri safi yurt içi hasılanın daha önce görülmemiş bir şekilde yarı yarıya düşerek 2,5 trilyon dolara gerileyebileceği uyarısında bulundu. Morgan Stanley ekonomistleri koronavirüsün ABD'de daha önce öngörülenden daha derin bir resesyona yol açabileceğini ve ikinci çeyrekte gayri safi yurt içi hasılanın %30.1 ile rekor daralma gösterebileceğini kaydettiler. Almanya Hükümet Sözcüsü Steffen Seibert, Başbakan Angela Merkel'e cuma günü koruyucu amaçlı zatürre aşısı yapan doktorun yeni tip koronavirüs testinin pozitif çıktığını, bunun üzerine Merkel'in evinde karantina kararı aldığını ifade etti. İtalya Sivil Savunma Genel Müdürü Angelo Borrelli, ülkede bir ay önce patlak veren Covid-19 salgınına ilişkin Roma'da düzenlediği basın toplantısında son bilgileri paylaştı. İtalya'da yeni tip koronavirüsten ölenlerin sayısı bugün 651 kişi artarak 5476'ya yükseldi. Gündemdeki gelişmeleri tartışabileceğimiz ve sorularınızı yanıtlayabileceğimiz 10.30'daki YouTube yayınımıza katılabilirsiniz. KLAS FX ailesi olarak iyi günler dileriz.